Mustafa Denizli, Şenol Güneş ve Fatih Terim İzmir Spor Zirvesi'nde Türk futbolunu masaya yatırdı. Güncel sorunların tartışıldığı buluşmada efsane üçlü anıları da paylaştı.
Türk futbolunun üç büyük ismi İzmir Spor Zirvesi'nde bir araya geldi. Mustafa Denizli, Şenol Güneş ve Fatih Terim büyük toplantıya konuşmacı olarak katıldı. Üçlünün gündeminde Türk futbolunun hedefleri ve ekonomisi vardı.
Avrupa'da oynarken de bir istikrar tut, yakalamanız lazım hedef olarak. Avrupa'daki başarının Türkiye'deki başarıdan daha önemli olduğunu ifade etmişimdir. Çünkü Türkiye'de zaten hepimiz her dakika birbirimizden oynuyoruz.
Türk oyuncusu üretmeden yabancı alırsanız kimse üretmez ki. Futbolda değil, her alanda böyle. Ama nereye kadar? Ekonomi biter. Ekonomi bittikten sonra hiçbir şey yapamazsınız. Üretim de olmalı, yarışma da olmalı.
Mustafa Denizli de futbolculuk dönemlerindeki anılarını paylaştı.
Burada bir Galler maçı oynuyoruz. Karşımda da bir doksan ikilik bir Galler defansı var. Ama arkadan bana devamlı temasta ama sert temasta. Fatih topu kullanırken ben içeri gösterdim, dışarı giderken bir dirsek ben oldum, yüzüm darmadağın oldu. Bu gelmiş kırık elmacık kemiğinin üzerine tokat atıyor. Kalk kalk gördü diyor. Kırmızı kartı görmüş. O bana kalk kalk dedikten yarım saat sonra ben ameliyattaydım. Sağlık hastanesinde. Bu kaptanla da bir milli takım kampında o da arkadaşıyız. Bana dedi ki ya senden nasıl korner golü yiyor dedi bu kaleciler. Dedim ki senin gibi değil ki hepsi, onlar yerler falan. <laughs> Aradan bir, bir buçuk aya geçti. Trabzon'da biz ya çeyrek finalde yarı finalde kupada eşleştik. Bir korner oldu, vurdum, çıkardı arka direkten. Öbür taraftan bir daha vurdum, onu da çıkardı. Üçüncüyü çıkaramadı. <laughs> Şenol'a geldim, gördün mü yenerim yenmez mi?
Denizli, Güneş ve Terim üçlüsü Türk futbolunun yaklaşık son elli yılına damga vurdu.
Allah hızlı versin. O
on beş.